Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bugün muhteşem bir çekimle tekrardan karşınızdayız. Fiyatları da muhteşem ama öncelikle detaylardan sizlere bahsetmek istiyorum. Aydın Didim Akbük'teyiz sevgili izleyenlerim. Yeni bir mevki, e, yaklaşık olarak yirmi yıllık bir site içerisinde, lakin e, yeni yapılmış, şıkır şıkır, gıcır gıcır, çok güzel, bitişik nizam. E, ikisi de satılık olan güzel bir villaya konuk olacağız. Boyutları ve odaların genişlikleri gerçekten muhteşem. Bahçe alanımız var, veranda balkon alanımız var. Sitemizin özel otopark alanına kadar her şey var. Denize uzaklığını soracak olursanız sevgili izleyenlerim, yaklaşık olarak denize de bir buçuk kilometre gibi bir mesafedeyiz. Efendim, masraf olmasın, ben uğraşmayayım, her şey şıkır şıkır hazır olsun, gel, geleyim, eşyalarımı döşeyeyim, yerleşeyim diyenler için bir fırsat sunuyoruz. Öncelikle hemen detayları sizlere söyleyeyim. Sevgili izleyenlerim, bu alan, bu villamız yukarıdan güzel bir deniz manzarasına sahip olduğu için beş milyon yedi yüz elli bin liradan pazarlıklı olarak satışta. Bir diğer cephedeki villamız ise yine aynı, aynı genişliğe sahip, aynı kullanım alanları ve aynı ürünler kullanılmış. Oranın da fiyatı beş milyon beş yüz binden pazarlıklı. İki kardeş, iki arkadaşsanız, efendim birlikte yan yana yakın olmak için bir yer arıyorsanız sizler için bir alternatif olabilir burası. Fiyatları gerçekten konumuna göre çok iyi sevgili izleyenlerim. Aidatı soracak olursanız yıllık olarak iki bin lira yıllık aidat ücretimiz var. Dediğim gibi denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Hadi ben sizi yavaş yavaş böyle alayım. Hep birlikte öncelikle bahçe alanımızı gezelim, görelim. Ardından ev turu başlayacak. Buyurun. Evet sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi bahçe peyzaj alanı çalışmaları tamamlanmış. Çok güzel, şıkır şıkır, tertemiz, sade bir yaşam alanına dönüşmüş. Sizler bu alanda ister veranda, isterseniz bireysel olarak havuz bile yapabilirsiniz. Bu mümkün. Aynı ölçülerde diğer yan villanın da bu alanında bahçe kullanım alanı mevcut. Sevgili izleyenlerim, dediğim gibi zemininden korkuluğuna, mineral sıvasından dış yapı e, korunaklı bir hale getirilmiş. Gerçekten güzel, çok keyifli, geniş geniş odaları olan bir alana dönüşmüş. Hep birlikte şimdi kapıdan dolanalım, evimize giriş yapalım, ev turu başlasın. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, kapıdan içeriye hemen giriş yapıyoruz. Sizi böyle alabilirim. Buyurun efendim, burada güzel bir holümüz var, hol alanımız var. Sizler bu alanda kendinize gömme bir ayakkabılık ya da gömme bir portmanto da yapabileceksiniz. Bu e, güzel bir durum. Evet, buradan geçiş yaptık. Artık salon alanımızın olduğu bölümdeyiz. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi alan gerçekten kocaman ve geniş. Tertemiz, gıcır gıcır.
Belirli olan markalarla dediğim gibi e, içerisinde düzenleme yapılmış. Pimapeni, efendim spot ışıkları, yerdeki fayansı, her şey dört dörtlük döşenmiş. Alanı görmüş olduğunuz gibi alan her yerden ışık alıyor. Bir de cepheyi soranlar olacak. Şu anda biz güney cephesinde bulunmaktayız. Yani yaz kış hiç belki klima bile açmadan sıcacık oturabileceğiniz güzel bir alandan bahsediyoruz. Mutfak alanımıza geçiş yapalım. Mutfak alanında yine beyazlar ve griler içerisinde tasarlanmış sevgili izleyenlerim. Ankastre için burada bir alan bırakılmış. Fırın alanınız ve set üstü ocağınız için. Burada da bulaşık makineniz için yine alanınız var. Yeterli derecede saklama alanı mevcut ama sizler daha farklı, daha geniş bir alan elde etmek isterseniz belki bu alana bir bar atıp ya da e, altı dolap şeklinde olan saklama alanlarını çoğaltabileceğiniz şekilde bir tezgah daha atıp alanı daha fazla geliştirebilir ve genişletebilirsiniz. Böyle bir artımız var sevgili izleyenlerim. Salondan balkon alanına çıkışımız var. Az önceki bahçe alanımıza biz buradan direkt hakimiz. Bir adım da veranda balkon alanındayız. Görmüş olduğunuz gibi buraya ekstra bir veranda yapmaya bile gerek duyulmamış. Çünkü e, görmüş olduğunuz yukarıda güzel derin bir e, tavanımız var. Alanı görüyorsunuz. Her şey çok keyifli sevgili izleyenlerim. Güzel profilden bir e, korkuluğumuz var. İçi ve dışı e, o kadar birbiriyle uyumlu yapılmış ki çok keyifli sevgili izleyenler. Hadi buyurun alt kattaki banyomuzu, tuvaletimizi görelim. Daha doğrusu ben de bilmiyorum. Şimdi banyo var mı alt katta bakacağız ama üç V C iki tane banyonun olduğundan çok eminim sevgili izleyenlerim. Evet, alt katta görmüş olduğunuz gibi sadece lavabomuz ve tuvaletimiz bulunmakta. Alan çok geniş, merdiven altı boşluğu görmüş olduğunuz gibi orada var. Dilerseniz orayı da kapatıp e, temizlik ürünleri ya da temizlik malzemeleriniz için saklama alanına dönüştürebilirsiniz. Şimdi hep birlikte üst kata çıkalım, üst kattan devam edelim. üç artı bir bitişik nizam villa geziyoruz. Isı yalıtımından tutun, dediğim gibi dış mineral sıvasından tutun, her şeyi dört dörtlük yapılmış. Hadi buyurun. Evet sevgili izleyenlerim, orta kata geldik, ikinci kattayız. İkinci katta iki tane odamız, bir tane de ortak kullanımlı banyo ve tuvaletimiz var. Görmüş olduğunuz gibi dış dizayn ile dışarıda kullanılan profil malzemelerin renklerinden şekillerine kadar evin içerisinde kullanılan her şey yine aynı. Hemen banyo alanını sizlere göstermek istiyorum. Ortak kullanımlı derin ve geniş bir banyo kullanımımız var sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi.
Sade, şık ve e, tek renklerle dizayn edilmiş. Hep birlikte şimdi böyle gelelim. Burada yine bir odamız var. Dilerseniz çocuk odası, dilerseniz de misafir odası yapabileceğiniz geniş bir alan. Efendim çok bir şey söylemeye gerek yok. Gerçekten bu fiyatlara böyle sıfır, e, konum olarak kıymetli bir konumda yer kalmadı. Aidat bedeli az önce de bahsettiğim gibi yıllık iki bin lira ki artık neredeyse aylık iki bin lira olan e, aidatları olan sitelerimiz var. O yüzden e, gerçekten güzel bir dengede e, diye düşünüyorum. Bir diğer odamıza geçmek istiyorum şimdi müsaadenizle. Hep birlikte sizi böyle alayım. Bu odamız da yine küçük bir oda, lakin e, ışık alması için hem balkonumuz hem de bu alan kullanılmış. Sade, beyazlar ve kremlerin bize eşlik ettiği bir alandayız. Buradan dışarıya çıkıyoruz. Kısmi ve deniz manzaramız var sevgili izleyenlerim. Balkon alanımız burası. Bu köşeden yine deniz manzarasına aslında hakimiz. Kameramanımla yer değiştirebilirsek buradan sizlere göstereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şimdi üst kata çıktığımızda manzaramız tabii ki çok daha güzel bir hal alacak. Dilerseniz şimdi hep birlikte çıkalım. Öncelikle yanda bir balkon alanımız daha var. Onu göreceğiz. Ardından devam edeceğiz. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, ikinci katın ara alanındayız. Burada da yine kullanım için yapılmış güzel kare bir balkon alanımız var. Buradan güzel bir orman manzaramız var. Görmüş olduğunuz gibi tepede değiliz, yukarıda değiliz. Lokasyon olarak kıymetli bir yerdeyiz. Otopark alanından girişte bahsetmiştim. Hemen buradan da size gösterebilirim. Görmüş olduğunuz gibi e, bu sitenin kullandığı otopark alanımız da bu şekilde konumlanmış. Hemen aracınızı park edip direkt villanıza geçiş yapabilirsiniz. Şimdi hep birlikte durmuyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Üst katta çok güzel kocaman bir ebeveyn banyolu, deniz manzaralı yatak odamız var. Yukarıya alabilirim sizleri. Sevgili izleyenlerim, artık son kattayız. Normalde son katları teras olarak değerlendirilir ama bizim bu müteahhitimiz muhteşem bir işçilik çıkartmış, devasa genişlikte ebeveyn banyolu bir yatak odasına dönüştürmüş. Hemen şu alandan başlamak istiyorum. Bakın burada derin, kocaman bir alanımız var sevgili izleyenler. Bu alan sizin giyinme alanınız, giyinme dolabı alanınız olabilir ki yaptığınızda, yaptırdığınızda çok şık bir e, görüntü elde edebileceksiniz.
Bu alana geçmek istiyorum. Alan görmüş olduğunuz gibi kocaman, yaklaşık olarak otuz beş kırk metrekarelik kocaman bir oda alanına sahibiz. Totalde de baktığımızda yüz kırk yüz elli metrekarenin üzerinde bize net kullanım alanı çıkıyor sevgili izleyenlerim. Böyle geçtiğimizde arkamdaki bu güzel manzarayı görüyorsunuz. Akbük koyuna hakimiz. Yeşilin ve mavinin bir arada dans ettiği bu güzel manzaraya her sabah uyanıyorsunuz. Şimdi bir diğer banyo ve tuvalet alanımızı, ebeveyn banyomuzu ve tuvaletimizi görelim dilerseniz. Buyurun sizleri böyle alalım. Görmüş olduğunuz gibi şıkır şıkır nizami kocaman kabin tipi bir duşakabinimiz yerini almış. Aynı tonlar ve renklerde de lavabomuz ve tuvaletimiz konumlanmış sevgili izleyenlerim. Çok şık lake kapılarımız var. Çerçeveler antrasit gri, kapılar ise beyaz, tavanın renginde e, bütünleşmiş. Şimdi hep birlikte bahçe alanına geçiyoruz. Bahçe alanında size kısacık bir özet geçiyorum. Ardından ben veda ediyorum. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, evimizi gezdik, gördük. Dediğim gibi iki tane yan yana, birinin fiyatı beş milyon beş yüz, bir diğerinin fiyatı da beş milyon yedi yüz elli olan bu güzel evimizi gezdik. Bahçe peyzaj çalışmaları ve e, sıfır yapı olması da haliyle fiyatına göre, konumuna göre bizleri cezbetti. Sevgili izleyenlerim, yaklaşık olarak dokuz dönüme oturmuş, içerisinde kırk altı tane bitişik nizam villa barındıran, yirmi yıllık lakin dediğim gibi sıfır yapı, otopark alanına sahip ve denize bir buçuk kilometre mesafede. Bu güzel villamızla alakalı detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşınız. Merak ettiğiniz her şeyi kanalımızdan, yorumlardan yazarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Onun haricinde destekleriniz için teşekkür ederiz. Takip edenlerin ellerine sağlık diyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Hayalinizdeki evi birlikte bulalım diyorum. Hoşça kalın.